Hanimiş T V'den hepinize selamlar. Bugünkü dergimiz Monster High ve Melisa ile Eğlence kanalı için açıyorum onu.
İşte burada.
Diğer istekler de aklımda. Onları da sırayla tek tek açmaya devam edeceğim. Barbie ve diğerlerini de açacağım sizler için. Başlayalım dergimizi açmaya.
Evet.
Çok sevilen bu dergiyi açalım.
Evet, şimdi açmaya başlayalım. Bu da böyle. Yani üzerindeki işte bu görüyorsunuz. Arkasında da bu resmi var. Hadi oyuncağını açmaya başlayalım.
Dergimizi çıkardık. Bakalım dergimizin oyuncağına geçmeden önce dergimize şöyle bir göz atalım.
Açalım. Hı hı.
Acayip testler varmış, bulmacalar varmış ve posterler varmış. Eminim çok seveceksiniz bunu.
Evet, burada da yıldız şeklinde mavi, böyle quiz şeklinde pembe, böyle değişik oyuncaklar var.
Evet. Açıkçası ilk kez açıyorum ben bu dergiyi.
Hı hı.
Monster High tasarım kitabı varmış.
Hı hı.
İlişki kağıtları.
Evet.
Şöyle bir göstermek gerekirse.
İşte burada neler var?
Ve hikayeler de içinde, bulmacalar hepsi. Çok merak ediyorum bu nasıl bir oyuncak olduğunu.
Evet.
Bir kuru kafa ve pembe kurdelesi var.
Hı. İşte, hadi bakalım onu açmaya başlayalım. Ne kadar güzel. Ama bu açılmıyor isterseniz. Böyle bir oyuncak.
Bir kuru kafamız var. Pembe kurdelesi olan ve gözlerinde el işaretleri var. Bakalım bize ne çıkacak? Bu işaretler ne anlama geliyor? Like. Bizi likelamayı unutmayın. Dislike. Beğenmediyseniz. Bu da ortalama, ne beğendim ne beğenmedim. Bu şekilde birkaç tane el işareti var ve eğlenceli bir oyuna benziyor.
Evet. Aslında bu Monster High çok da filmde izlemedim ama çizgi filmini izledim galiba. İşte normalde Monster High'ın logosu bu.
Evet, Azra doğru söylüyor. İşte logosunda yer alan kuru kafa bu.
Çok. Hı hı, kuru kafa. Aslında bana çok da benzemiyor.
Hanimiş T V'yi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni videolarımı kaçırmamak için abone olun, çocuk kalın, mutlu kalın.
Sevgili kalın.